Platin sponsorumuz Paynet. Teşekkür ediyoruz Paynet. Altın sponsorumuz Korpus Sigorta. Buradan bütün Korpus Sigorta çalışanlarına sevgilerimizi yolluyoruz. Özel ödül sponsorlarımız Mastercard ve Avusturya Kart Türkiye ve destekleyen kuruluşlarımız C P P Group Türkiye, Payfix, Sodexo Avantaj, Vakıfbank ve Ziraat Bankası'na ve tüm çalışanlarına bu kuruluşlarımızın çok çok teşekkür ediyoruz. Pekala. Şimdi platin sponsorumuz Paynet C E O'su Sayın Serkan Çelik'e merhaba demek istiyoruz. Bakalım bizlere neler söyleyecek. Serkan Bey merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkürler Suat Bey. Gayet iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ee, bu soruyu bugün katılan tüm konuklarımıza soracağım. Heyecanımız buradan geçiyor mu oraya, yansıyor mu, paylaşabiliyor muyuz?
Fa- fazlasıyla geçiyor. Gayet güzel her şey.
Harika.
Elinize sağlık.
Harika, çok güzel. Peki efendim, ben sözü size bırakıyorum o zaman, buyursunlar.
Sağ olun. Hatta sizi dinlerken şunu düşündüm. Ee, P S M Awards çok genç bir organizasyon, çok genç bir ödül töreni ama belki de e, Türkiye Ödeme Sistemleri camiasının altın portakalı ya da altın kelebeği olmaya doğru gidiyor gibi düşünebiliriz bunu. İnşallah daha uzun yıllarda bu ödül törenlerinde bir araya geleceğiz ve e, bu ülkedeki genç beyinlerin neleri ortaya çıkartabildiğini hep beraber e, görüp bir şekilde e, hakkını vermeye çalışıyor olacağız diye umut ediyorum. Paynet'in neden bu e, yarışmaya bir sponsor olduğundan bahsediyordum ve burada bizim amacımızın gerçekten e, teknolojik gelişimi, yeni ürünleri, yeni çözümleri teşvik eden bu tarz yarışmaların daha da artması, hatta e, tabana daha fazla yayılmasını desteklemek olduğu için biz bu işe girdiğimizden bahsediyordum. E, aslında o bir süredir sadece ödeme sistemlerinde değil, toplumun her tarafında, yaşamın her tarafında bir dijitalleşme süreci içerisindeyiz ve olarak bir şeylerin değiştiğini, bir şeylerin fiziksel hayattan dijital hayata kaydığını e, ve e, sadece ticari hayatımız değil, sosyal hayatımızın da her alanını artık dijital olarak yaşamaya başladığını görüyorduk. E, pandemi bunun e, çok daha hızlanmasına yol açtı, çok daha hızlı bir şekilde ortaya çıkmasına yol açtı ve her gün e, yeni bir şeylerin değiştiğini görüyoruz. Bir taraftan da e, son otuz yılın belki de e, teknolojiyle beraber gelen değişimlere baktığınızda yıkıcı değişimin çok ciddi bir şekilde tüm sektörleri etkilediğini görüyoruz ve e, her sektör ne kadar klasik iş modeli olursa olsun, ne kadar e, geçmişten gelen köklü dinamikleri olan sektörler olursa olsun teknolojinin getirdiği bu yıkıcı değişimden kaçamıyor. Bu eninde sonunda herkesin kabul etmek zorunda kaldığı bir gerçek. E, finans sektörü de, ödemeler sektörü de aslına bakarsanız burada en önemli, en hızlı değişimlerin yaşandığı sektörlerden birisi. Ve e, biz de Türkiye olarak, Türkiye'deki e, teknoloji şirketleri olarak bence dünyada son derece başarılı e, örnekler olarak ortaya çıkıyoruz. Çünkü ürettiğimiz çözümler, ürettiğimiz teknolojiler sadece lokal çözümler ya da e, teknolojiler değil, çok daha global anlamda fayda sağlayacak çözümler olarak ortaya çıkıyor. Bizim bunları daha fazla teşvik etmemiz, belki de dışarıya açılması konusunda daha da desteklememiz gerekiyor. E, bu çözümler devam ederek, artarak da devam edecekler. E işte beş G'nin gelişiyle beraber, I O T çözümlerinin gelişiyle beraber yepyeni, bugün hiç belki önümüzde görmediğimiz e, yepyeni fırsat alanları, yeni teknoloji alanları, yeni çözümler ortaya çıkacak ki e, bizim gördüğümüz e, a, jüri heyeti olarak önümüze gelen yüzden fazla e, projeye baktığımızda da bunu görüyoruz aslında. Çok güzel fikirler, çok yeni fikirler ortaya çıkmış ve bu fikirlerin gerek strateji uygulamaları gerekse yenilikçileri e, yönlerine baktığımız zaman geleceğe yönelik çok umut veren projeler olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. E, fintechler olarak da, Türkiye fintech camiası olarak da bence bizim e, bu değişime, dijitalleşmeye, özellikle kurumların dijitalleşmesine öncülük etme, onları destekleme, bir nevi sponsorluk yapmak gibi bazı fonksiyonlarımız da var. E, teknolojinin tabana yayılması, kullanımının tabana yayılması anlamında çeşitli fonksiyonlarımız var. Ki bu Paynet olarak da bizim kendimize biçtiğimiz misyonların en başında geliyor. E, dijitalleşmenin, finansal işlemlerin dijitalleştirilmesinin yayılması ve burada da gördüğümüz ödül e, aday projelere baktığımızda bunun çok başarılı bir şekilde yapıldığını, pek çok firmanın başarılı projeleriyle bunu desteklediğini görüyoruz. E, çok fazla ödül e, adayı proje geldi önümüze ve gerçekten hepsi de son derece başarılı projelerdi ki e, Sayın Soner Canko Başkanı'ndaki jüri heyeti e, çok hassas bir çalışma yaptı. Gerçekten ciddi bir emek ve ciddi bir zaman harcandı. Projeler değerlendirilirken bu projenin amacı nedir, yenilikçi yönü nedir, stratejisi nedir, sektöre katkısı nedir? Bunların hepsi ayrı ayrı her bir proje için değerlendirildi ve notlandı. Dolayısıyla ben e, gerek yapılan çalışmanın, gerek aday olan projelerin, gerekse e, sonuçta seçilen projelerin gerçekten bu P S M Awards'un değerli bir ödül olarak algılanmasına yol açacak şekilde değerli projeler olduğuna inanıyorum. Ee, en başta söylediğim altın kelebek ya da altın portakal olmak için gerçekten e, bir değer ifade eden ödüller olması gerekiyor bunların ve ben şu anda geldiğimiz noktada bunun sağlandığını düşünüyorum. Bunun için de gerek P S M gerekse diğer jüri heyetindeki e, arkadaşlarıma çok teşekkür etmek istiyorum. E, kazanan projelerin hepsine tebrikler ama kazanamayan projeler için de kazanamamış olmak bence hiçbir şekilde o projelerin kötü olduğu anlamına gelmiyor. Sadece jürimizin gözünde bazı projelerin diğerlerinden daha başarılı olduğuna inanıldığı anlamına geliyor. Yoksa tüm projelerin her birisi son derece başarılı ve değerli projelerdi. Herkese, tüm katılımcılara çok teşekkürler ve tebrikler.
Biz de heyecanımızı paylaştığınız için ve bu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz size.